Bakın bu bir adam ve eliyle nah çekiyor onlara. Bak aldı. <laughs> Hey hey. Ya böyle video giriş ne oldu? Şaşırdın değil mi? Ha, Mehter Marşı ile video giriş. Tuna Nehri akmamdı. Selam bebeğim. Bugün gene saçma sapan oyunlardan birisi olan Save the Dog oynayacağız. Böyle hani TikTok'ta falan hep böyle mobil oyun oynarken reklamını görüyorduk ya. Dedim ki bugün niye oynamıyoruz? Bugün oynuyoruz. Karşınızda bir tane tatlı bir pomçik bir köpek var. <laughs> Abi bir dakika, bu köpek şey göndermesi olabilir mi? Bu Johnny Depp'in gacısı vardı ya. Şey diyordu. Step down me. Oha. Aydınlandım lan. Aha. Buraya gönderme lan bu oyun. Bak ne diyor bak.
Trailer at some point. My dog stepped on a bee. I went to the vet.
<laughs> Diyor ki köpeğim arıya bastı. Tipe bakar mısın?
My dog stepped on a bee.
Sen mi arıya bastın yenge, bu nasıl bir tip? <laughs> Bak bak.
My dog stepped on a bee. My bee stepped on a dog.
Step on dog. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün arıya basacağız.
My
Arıya köpkemiz basmasın diye. Trendyol bu ne reklamdır be. Bu ne reklamdır. Oyunun yarısını reklam kaplıyor lan. Ne başlayalım. Oyun başlamıyor. Her yer reklam. Oyna lan. Başka başka yerden açarım. Ha. Bu burundaki şey bu halis mi? Şaka karakteri gibi bir şey oldum ya. Bu ne ya? My dog stepped on me. İşte bu. İşte bu. Yıllar süren çalışmalardan sonra şaka maka bugün yaptığım en iyi ikinci başarı bu oyunu açabilmekti. İlki uyanabilmek. Bugünkü en iyi başarım uyanabilmekti. İkinci en iyi başarım bu oyunu bulabilmek. Şakasız üç saattir falan bak video çekmeye başladıktan beri uğraşıyorum. Sonunda farklı emülatörlerde açabildim oyunu. Şimdi bekle, sana var ya bütün arıları soka sokturacağım. Arıları hep sokacak sana. Gel buraya. Şimdi oyunumuzda böyle tatlış bir köpke var. Bak bu köpke, bu tipe bakar mısın? Tipe bakar mısın sen? <laughs> Çok tatlı. Ne var lan kerata? Bunu, buna hemen bir isim koyalım. Hmm, Rıfkı. Rıfkı lan senin adın. Rıfkıcım. Rıfkı. Şimdi bunu burada ayılar geliyor arkadaşlar. Bunu koymamız lazım. Bak bunu böyle böyle mesela şöyle bir şey çizdiğimiz zaman arılardan koruyoruz. Rıfkı'nın dünyası güzelleşiyor. Rıfkı ne görüyorsun lan rüyanda? Ölmeyeceksin, rahat ol. Arılar seni sok- Hmm, arılar sokmadı. Devam. Hmm, Rıfkı. Ne karı kız mı kesiyorsun lan? Onlar nasıl bakışlar? Bu oyun tabii ki de normal bir şekilde yuvarlak çizgi falan oynamayacağım. Şöyle oynayacağım arkadaşlar, bakın. Bu bir adam. Bakın bu bir adam. Ve eliyle nah çekiyor onlara. Bak. Aldı. <laughs> Al bak. <laughs> Nasıl sokarsınız deniliyor, nasıl sokarsınız ya? Hoşuna gitti değil mi? Ay nasıl mutlu oldu Rıfkı. Rıfkı diye bir köpek mi vardı ya sanki? Hmm, gene bak. Kırkız kesiyor bu bayramda. Dördüncü level arılar geliyor. Bu sefer ne yapalım? Rıfkı arabaya binsin. Araba. Bak bu arabanın tekerleri Rıfkıcım. Altından geçmiyor mu ya Rıfkı? Şaşırdı Rıfkı. Şaşı sen, sen ne yapıyorsun yani? <laughs> Konuşmayı unuttum. Rıfkı Illuminati üyesi olmuş arkadaşlar. Bak. Bak bu var ya. <laughs> Illuminati üyesi olduğun arılar sokamıyor. Korkma Rıfkı. Illuminati arkanda. Hmm. Biliyorsunuz normalde bu oyunlara sizin isminizi koyayım ama bir köpek. Aha Rıfkı'nın yine dünyası. Rıfkı'nın dünyası güzel şu an bak. <laughs> Rüyasında Selena Gomez'le yemek yiyor bence şu anda.
Uyandırmayın beni. Seni asla uyandırmayacağım Rıfkıcığım. Şu an sen sen gemideymişsin Rıfkı, tamam mı? Titanic'teymişsin Rıfkıcığım. Bak. Bak burada da bir Türk bayrağı var. Öyle bir gemi çiziyorum ki. Türk bayrağı var. <laughs> Dur lan şuraya yetişecek mi? Şöyle bak, buraya Türk bayrağı çizdim. Heh. <laughs> Ya uyanmasa iyidir Rıfkıcığımız ama. Olsun. üç saniyede olsa sana yeter. Sana yeter. Bak nasıl hoşuna gitti. Artık sanatsal yeteneğimi kullanmam lazım. Rıfkı'ya daha güzel şeyler çizeceğim. Hmm, niye dil çıkarıyorsun lan manyak herif? Buraya ne çizebiliriz? Şöyle bir şey çizelim bak buraya. Dumbbell kaldıran bir adam var. Bak Tuna Tavus. Tuna Tavus varmış arkadaşlar burada bak. Bak dumbbell bundle kaldırıyor burada Tuna Tavus. <laughs> Bak. Ee, bu Tuna Tavus tamam mı? Ayakkabısı var. Jordan giymiş, al. Bundle kaldıran Tuna Tavus. <laughs> Tuna Tavus kurtardı köpkeyi ya. Rıfkı çok mutlu. Bak nasıl dil çıkarıyor. <laughs> Şimdi sana rüyalarını yaşatacağım Rıfkıcığım. Nasıl bölüm bizi bekliyor? Selena Gomez, buna aşağıdan arılar geliyor. Tamam. Sana Selena Gomez'le bir yemek ayarlıyorum Rıfkıcığım. Bak şimdi. Önce sana bir takım elbise yaptım. Bak böyle bu kol bacağın bu senin, tamam mı? Bu sensin Rıfkı. Sol tarafta şöyle bir masa varmış. Şurada da bak Selena Gomez oturuyor. Böyle kafalı, <laughs> koca kafalı bir Selena Gomez. S P C'ye benzedi. S C P gibi bir şey oldu. Şöyle bir masa var burada. Heh, şurada şöyle bir çiçek koymuşsunuz. Romantik. Bak Selena Gomez'in burada dudağı da var. Ulan çok ruh hastası bir Selena Gomez. Gözü mözü var böyle. Hmm, mutlu bir akşam yemeği yiyoruz Selena'cığımla. Az önce rüyalarını yaş- görüyordun. Şimdi sana onu yaşatıyorum. Daha ne istiyorsun? O aralar bizi sokamaz. Oğlum Selena saç çizmedim lan. Hmm, mutlu musun? İki yıldız. Olsun. Biz sanat yapıyoruz burada. Yıldız mıldız önemli değil. Hmm. Sinsi sinsi bakıyorum etrafa. Hmm, ne var acaba? Bu sefer Rıfkı'yı Eren Army koruyormuş arkadaşlar. <laughs> Eren Army koruyacak Rıfkı'yı. Şimdi iyi izleyin bak. Buraya Eren Army yazabilirsen bu video en az yirmi milyar like bekliyorum. Tamam, on beş bin like'ınız var bak. Eren Army'yi nereye sığdıracağız? Aha şuraya. Bakalım Eren Army Rıfkı'yı koruyabilecek mi? <laughs> Bence koruyabilir. M Y Eren Army Eren Army şuraya şöyle imza attı. Evet. Aha Rıf, Rıfkı Eren Army koruyor. <laughs> Bak Rıfkı ölmezse hemen like atıyorsunuz, anlaştık mı? Eren Army Rıfkı, Eren Army halkın kahramanı. Ya işte siz Rıfkı'yı korudunuz şu an. Şu an Rıfkı Eren Army'nin kontrolü altında. Rıfkı'cığım mutlu musun? Ee, ee. Yukarılardan geliyor. Buraya ne çizebiliriz? Roket çizeyim mi buraya? Bak böyle bir nükleer bomba geliyormuş Rıfkı'nın gahhasına, tamam mı? Bak böyle. Aselsan roket yapmış Rıfkı'yı korumak için. Hatta şöyle ucunda çengeller varmış. Bak bak efektle birlikte geliyor. Bak bak görüyor musun? Bu bir roket. Rokete benzemiyor diyenler vatan hainidir arkadaşlar. Hatta şöyle boyadım. Bak roketle koruyorum la. Aselsan mühendisleri yaptı lan bunu. <laughs> Arılar artık pes etti ya. Oo, iki taraftan saldırıyor. Şerefsiz hainlere bak sen. O zaman Süpermen'e ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen şuraya bir Süpermen, ama dur bir dakika. Garip bir Süpermen. Bak Süpermen böyle uçuyor. Bu bir halatmış. Halatlı Rıfkı'yı koruyor, tamam mı her şeyden önce? Sonra böyle bir pelerini var burada. Kafası var. <laughs> Şöyle arkadan da bak, kolu burada. Bu bir Süpermen arkadaşlar. Çok tövbe estağfurullah. Garip bir Süpermen oldu. Şöyle şeyini de boyayayım. Şapkası da var bu Süpermen'in kardeşim. Böyle bir Süpermen. Al.
Bir tık taşakları. Aa! Aa! Şerefsiz Süpermen koruyamadı. Üzüldü Rıfkı. Aa! O zaman ben buraya Kulinatik izleyenler biliyordur. Ben buraya Charlie'yi çizeyim. Biliyorsunuz bizim bir tane Charlie'miz vardı. Charlie insan yiyen bir bitki. Bak dişleri var böyle bak. Gördün mü? Böyle. Bu bence korur. Ne dedin? Bu korur. Timsah ağızlı Charlie. Öğle yemeğinler bulun ya manyak Amerikalı'da. Bunu hatırlıyorsunuzdur. Güzel güzel. Yeter bu kadar ciddi bir şekilde bu oyunu oynayıp artık çok dalgaya vurmamız lazım. Fırat Sabotaj'ı çizeceğim. <laughs> Bir dakika bir dakika. Bu sonunda kimseye satın alamadı bu. <laughs> Fırat Sabotaj abimi çizeceğim. YouTuber'ların kahramanı Fırat Sabotaj abim ya. Hmm, Fırat Sabotaj abimi hemen çiziyorum. Bakın şu an bu Fırat Sabotaj abim. Kafasının içine almış. Böyle bak burada oturuyor, böyle burada iki tane bacağı var. Böyle elini kaldırıyor, diyor ki bu YouTuber'ları kimse alamadı lan diyor. <laughs> Bak orta parmak. Okan Bayülgen adam ol lan diyor. <laughs> Eğlendim. Aa, Rıfkı'yı da korudu ya. Fırat Sabotaj abim, öz abim ya. Şimdi kimi çizeyim? Asla video atmayan Enes Batur'u çizeyim mi? <laughs> Video atacağım deyip video atamayan Enes Batur. Nasıl çizeyim Enes Batur? Enes Batur uyuyormuş şurada bak. Uyuyor burada lan böyle diyor ki. Yani video atasım da yok yani. Lan dur bu yanlış oldu. Tamam bunu da bir korumaya alalım. <laughs> Tamam. Bu koluymuş Enes Batur'un. Böyle ayağı sallamış. Böyle oturuyor burada bak. Öyle oh. Burada da böyle oh mutlu böyle. Oh. Video video atmıyor. Enes Batur al sana. Enes abi video at. Atmıyor. Adam yatıyor burada. Video video yok diyor. Ben Rıfkı'yı koruyacağım diyor. <laughs> Eğlendim bu oyunda. Burada bize Minecraft Steve koruyormuş ya. Böyle bir şey olmaz. Bak bak Minecraft Steve bu, tamam mı? Biraz Roblox gibi oldu. Böyle bizi içine almış Minecraft Steve. <laughs> Bu bir Steve. Şöyle ağzı var. Ağzı böyle. Bence çok gerçekçi oldu. Bak bu da gözü. Şurada da biraz gözü var. Ama birazcık var. Şimdi biz bu Steve'i nasıl ayakta tutacağız la? Minecraft Steve özel güçleriyle şöyle bir şapka yapmış kendisine. <laughs> Mehter Marşalan Steve oldu bu. Şöyle ayakları küçük. Aşağıda asit var. Asite çarpmamız gerekiyor. Al sana Steve. Bak. Nasıl? Mehter Marşalan Steve. Yeniçeri Steve. Tertemiz bir şekilde korudu bence. <laughs> Nasrettin Hoca'ya benzedi biraz. Bu kadar şakaya vurduk yeter. Artık çok ciddi oynayacağım arkadaşlar. O yüzden aramıza ciddi... Ben herkesi ciddiyetsiz gözle... Ciddi deyince aklımda kimse canlanmadı ya. Ciddi kim olabilir ki? Oğuzhan Uğur geliyor. <laughs> Ne Oğuzhan Uğur'u entegre ediyormuş ne biliyor? Hayır vazgeçtim arkadaşlar. Burada ikili bir tövbe estağfurullah ya. Bak şimdi. Bir dakika ama arkadaşlar bu oyun çok sapıtmaya başladı. Böyle bir koruma çizer. Nereye konuşsam batacak şimdi ya bu.
These puzzles will relax you.
Kayıp şekil. Evet geometride öyle bir şekil vardı arkadaşlar. Rıfkı'yı korumak için öyle bir şey çizdim. Burayı sakın TikTok klip alıp atmayın, rezil oluruz ya. Butik mutik dava açar bak, terbiyesizlik yapmayın.
Nereye gidiyor bu kanal? <laughs> Ne, ne oluyor? Şimdi Maraz Ali'yi çiziyorum kardeşim. Maraz Ali'yi nasıl çizebiliriz? Maraz Ali buradaymış bak. Tamam, burada böyle. Aa, Maraz Ali'nin köpkesi Rıfkı, doğru. Maraz Ali'nin ayakları kısa birazcık. Elinde bir tane silah var böyle. Bak. Diyor ki ağzını vurup Uzi ile geziyor Maraz Ali. Poposundan da böyle bir şey çıkıyor. Bizi poposundan çıkan şeyle koruyor. Ama bir anda İdil var burada. Maraz Ali'nin sevgilisi. Bak burada etekiyle duruyor böyle. Ben diyor İdil'im diyor. Bak bu İdil. Böyle bir İdil var burada. Maraz Ali, Maraz Ali yapma yapma. Savaşmayın, sevişin diyor. Maraz Ali ve İdil. Maraz Ali durur mu? Ateş ediyor. İdil sen ne yapıyorsun orada ya? Ne yapıyorsun? Kendine gel. Neyse bir sonraki bölüm Diriliş Ertuğrul'u çizeceğim. Diriliş Ertuğrul obasını. Oo, iki tane obayı koruyor. Bamsı Bey. Bamsı Bey ve Diriliş Ertuğrul. Bakın burada kocaman bir Diriliş Ertuğrul var. Sinirli. Gözleri çatları kaşık. Kaşları da çatık böyle. Diyor ki obamı koruyacağım. Ana pusatımı hazır et. Bak kılıç kılıç elinde böyle arkadan kılıç tutuyor bak. Kılıca bak be. Öf. Gördün mü? Çok keskin bir kılıç bu. Samuray kılıcı gibi bir şey. Ama iki ama ayaklı ayakkabı olarak Rıfkıları giymiş. Gördün mü? Bak. Ya işte bu. Diriliş Ertuğrul. Ha, Bamsı Bey. Bamsı Bey ile ne Sultan lan? Zeynep Sultan, ne bileyim. <laughs> Ben izlemedim o diziyi ya. Bamsı Bey'i biliyorum ben. Diriliş Ertuğrul'u biliyorum. Orada Hürrem Sultan adamdır. Güzel bir sanat eseri yapmak istiyorum. Picasso görünce ağlaması lazım. Nasıl bir... Kaptan Amerika'yı çizeceğim arkadaşlar. Kaptan Amerika'nın bakın burada kalkanı var. O kadar güzel çizeceğim ki diyeceksin ki ne? Bunu nasıl çizdin lan? Kaptan Amerika kalkanı var. Burada kolu var böyle. Kafası böyle biraz büyük. Ya bu saçma sapan bir şey oldu. Bu kazanın... Aa öldü. Kaptan Amerika adam, Iron Man adam. O yüzden Iron Man'i çizeceğim arkadaşlar. Şaka maka bak, güzel bir şekilde çizmeye çalışayım bak. Iron Man'i çizeceğim. İyi izleyin. Iron Man'in kafası bu, tamam mı? Biraz uzaylı gibi olmuş olabilir. Şöyle bak, şurada gözleri var. Ağzı böyle biraz şey. Kaslı böyle. Oğlum bu nasıl bir kas ya? Böyle böyle kaslı kaslı kolları var. Ayağı var şurada. Şurada da Iron Man'in logosu var. Iron Man değil mi lan bu? <laughs> Aha ben diyorum nereden tanıdık gel ya. Oha, videoyu otuz sekiz saattir oynuyormuşuz. O zaman son bir bölüm daha yapalım. Bu bölüm çok önemli arkadaşlar. Hazır mısınız? Burada Eren Baba'yı çizeceğim. Bak şimdi Eren Baba hazır mısın? Kafası bu Eren Baba'nın. Böyle omuzlara bak. Omuzlar böyle. Kocaman kaslı kaslı kolları var. O kadar kaslı ki. Kolumda timsah varmış belki. Yani kolumda timsah var benim. Popomda kocaman. Bak. Koca popolu. Benim ayağımmış böyle. Kapri giymiş. Evet Eren Baba. Burada bir tane timsah var. Böyle bir şey.
Kendi çizim ya. Eren bu bakalım Rıfkı'yı kurtarabilecek mi? Alttakiler şey arkadaşlar, dumbbell. Kazandık! Eren Baba, Eren Baba güçleriyle Rıfkı'yı kurtarıyor. Güzel oyunmuş, saçma sapan dünyanın en saçma oyunu ama eğlenceli. Çünkü saçma sapan oynarım ve saçma sapan oyunları çok eğlenceliymiş gibi oynayabilirim. Bu benim özel yeteneğim. Eğer bu tarz hangi saçma sapan oyunlar var böyle abi, bunu oynasana bir böyle. Hayatımda on dakika boyunca böyle hiçbir şey hatırlamayacağım şekilde boş dinlemek istiyorum <laughs> dediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya like atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bu arada bu kadar, buraya kadar izleyenler bekle. Şimdi videonun sonunda biliyorsunuz bir selam sabah yaparız. Buraya kadar izleyenler şimdi yoruma şey desin ki buradayım. Rahatta kal. Eren abim. Adam. Kardeşim buradayım. Bir buraya kadar izleyen bu yoruma bir buradayım yazsın. Bekle. Bu kadar, ne beklen. Like falan atın işte arkadaşlar. Like mike olmadığı için video ara izleniyor son zamanlarda. Ama sıkıntı yok, her zaman buradayız bildiğiniz üzere. Buraya kadar izleyenler desin ki ben adamım. <laughs> Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.